Yağmurlu bir Kore gününden herkese merhaba. Bir sorun bakalım yağmursuz gün var mı? Yok. Ay geldiğimizden beri deli gibi yağmur yağıyor arkadaşlar. Gerçekten şu anda böyle çok hafif çiseliyor. Öyle çok şey değil. Ama dün geceden beri özellikle böyle sürekli telefonlarımıza böyle vum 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 şey geliyor. Uyarılar geliyor. Ödümüz kopuyor uykuda filan. Öyle. Şimdi şeye gideceğim işte. Ee, yeni uyandım. Daha yeni uyanmadım da bir saat filan oldu işte. Şey yapacağım. Ee, Ali ile kendime kahve alacağım. Bir de e, böyle burada şey var. Fırınlar var böyle. Ekmek gibi şeyler yapıyor. E, birkaç gündür Ali çok bir şey yemiyor açıkçası. Ee, benim hani ay yine Coupang arıyor beni. Of.
수발로 오디 해서 치면 비시오독사 요슈아 스타트는 오늘의 친구들이
Şimdi böyle kahvemi ve şeyimi aldım. Gidiyorum ama önce buradan şemsiyemi almam lazım.
아, 네, 일단 문자로 보내주세요. 네.
Of ya. Tekrar selamlar. <laughs> Hala yağmur yağıyor. Şu an akşam üzeri beş gibi filan dışarı çıkıyoruz alışverişe. Ve gerçekten yağmur durmuyor. Hiç de hoş değil. <laughs> Hiç hoşuma gitmiyor. Yapacak bir şey yok. Ali C U'ya girdi markete. Ee, bir şeyler alacak. Ondan sonra metroya doğru ilerleyeceğiz. Metro bu arada evimize çok yakın. Bu büyük bir şans bizim için. Ee, ama yani yağmur, hani saçımı topluyor. Ben saçımı toplamayan ben. Bu arada benim saçım küçüklükten beri aşırı seyrektir. O nedenle böyle hiç toplamayı sevmem. Sıkar beni falan böyle. Geldin mi kocam?
Şemsiyeleri böyle girişte kapılara bırakıyoruz. <laughs> Ee, saçımı toplamayı hiç sevmem bu nedenle. Ee, travma diyebiliriz yani, o tarz bir şey. Ama ben bile saçımı şu anda bağlıyorum. Çünkü nem arkadaşlar, deli gibi bir nem var. Ama e, hava böyle çok boğucu bir sıcak değil bence. E, İstanbul'da şu an aşırı sıcakmış. Uyuyamıyor insanlar böyle. O nedenle buna da şükürler olsun. Hadi o zaman Hongdae'ye gidelim. Şimdi size mükemmel bir şey göstereceğim. Çok basit, çok basit bir şey ama aslında e, bence dahice bir şey. <laughs> Şimdi bekleyin. Böyle şemsiyenizi geliyorsunuz metroya binmeden önce. Şöyle kurutuyorsunuz. <laughs> Kurutmanız için böyle bir şey koymuşlar. Ki metronun içi falan ıslanmasın. Al. Al işte. Al. Çok basit ama hayatı gerçekten şey yapan bir icat. E, metro geldiği zaman bu müzik çalıyor genelde. Bu da yedinci line'ın şeyi. E, nereye gideceğimizi, ne tarafa doğru gideceğimizi filan şey yapıyor. Biz şu anda şuraya gideceğiz. Darim'e gideceğiz. Metro sistemi çok güzel ama çok karmaşık. Öğrendikten sonra daha kolay olacak sizin için. Burada da yakışıklı bir bey var. Ya sabahtan beri beni takip ediyor. Ben dedim ki ne yapalım, bir kahve içelim <laughs> Aynen. <laughs> Kahve severiz. <laughs> Şu an aktarma yapıyoruz. Üç durak geldik. Üç durak sonrasında e, ikinci line'a, yani yeşil line'a geliyorsunuz. Hongdae yeşil line'dadır. Yeşil line'dan sonra da sekiz durak falan gideceğiz. Sana da merhaba abi.
前方到站是홍대 입구, 홍대 입구站。 원대 입구, 원대 입구. 이 역은 전동차와
Biz yine para bozmaya geldik. Ee, ya bankalarda da yapabilirsiniz. Aynen bankalarda da yapabilirsiniz normalde bu işleri ama size böyle gösteriyor. Bu ekranları takip etmeyi unutmayın mutlaka. üç yüz dolar şu an üç yüz yetmiş iki bin won. üç yüz yetmiş iki T L gibi bir şey burada yani. Hongdae merhaba.
Hongdae eski Hongdae değil arkadaşlar. Korona bu ülkeyi gerçekten ama gerçekten çok vurmuş. <laughs> Yani hatırlıyorsun. <laughs> Ali hemen şey gösteriyor. Yugane. Burada e, şey ya Türklerin en çok sevebileceği, Türkiye'den gelebilecek herkesin en çok sevebileceği böyle helal e, diyebileceğiniz yemeklerden biri dakgalbi'dir. O yüzden gelen herkes ilk başta dakgalbi yer. Ali de de favorisi şu anda. Evet, ne diyorduk? Burası bayağı ölmüş. Yani bayağı bayağı. Normalde cuma günü akşam üzeri bu saatlerde böyle yağmur yağsa dahi, ki yağmur şu an böyle şıkır şıkır değil farkındaysanız. Ee, çok zordu yani normalde. Yapacak bir şey yok. Birazcık etkilemiş bunu. Şimdi şeye gidiyoruz. Para bozduk. Kakao Friends'e gidiyoruz. Bilgisayarım için bir çanta, işte mouse falan bakmayı düşünüyorum. Sizinle birlikte bakalım. Kore'nin bu büyük ekran şeylerine bayılıyorum ya. Gerçekten. Az önce Imino vardı bu arada. Belki yakalarım umuduyla şu an <laughs> çekiyorum. Lakin I don't know. Kakao Friends göründü. Burayı bayağı seviyorum. Ama normal Kore'deki fiyat böyle bir, bir tık daha pahalı Kakao Friends. Onu bilerek gelin. Haberiniz olsun ama aşırı tatlı şeyler var. Hmm, Netflix serisi yapmışlar. Aşırı tatlı. Bilgisayar çantaları bu şekilde. Ben bunun bununla bunu beğendim. Bu benim benim bilgisayarım buna sığar mı? Sığmaz mı ya? Bu niye bir tık büyük değil ki?
on üç yazıyor.
Aa, on üç inç. Benimki on beş. on dört mü? on beş yok. <laughs> I T'ci kocanın hiçbir şey bilmeyen. Fiyatlar böyle bu arada.
Şey yok zaten.
Ne yok?
Sanırım on beş falan olur diyor. Aynen.
Aa, foto yeri de var. Fotoğraf çekebileceğiniz yer de var. Aa. Abla peşimdesin sabahtan, bir çekil ya.
Fareler böyle. Ben pembeyi de çok beğendim ama Ali bana kezban diyor. <laughs> O yüzden bu siyahını sanırım aç şöyle.
Seçek daha güzel. Arkadaşlar daha şık ya.
Aynen. Daha şıkmış öyle diyor kocişim.
Tabii ki de ya. Ben de kullanırım.
Ay çok rahat he. Kocam şeyine baksana, kullanışına. Güzel değil mi? Apple'ın kendi şeyi gibi.
Ha güzel.
O niye?
Sessiz. Ses yok. Bu da önemli bir detay aslında.
Ha.
Sessiz çalışıyor tabii.
Öyle mi? Peki Ali Bey, teşekkürler. Kısa süreli geldiğinizde tax free'nizi mutlaka alın. Çünkü herhangi bir ülkede siz o ülkenin şeyini ödemek zorunda değilsiniz. K D V gibi düşün. Vergisini ödemek zorunda değilsiniz. Bayağı iyi. Biz bilgisayarı aldık mesela. Bilgisayara iki yüz dolar falan geri iade alacağız. Hadi gidelim hocam. Tüm saç boyalarında ünlü isimler var bak. <laughs> Hyuna yok kocam.
Buyurun.
Ali Hyuna'ya taktı bu ara. Blackpink. Benefit'in fiyatları burada bu şekilde. Ben kaş kalemini kullanıyorum da bunu hiç kullanmamıştım. Çok merak ediyordum. üç numarasını alacağım şimdi. Şunlar da var da nasıllar bilmiyorum. Bir deneyeyim dur. Bu Hera Jennie yüzü buranın. Fiyatları bile yazmıyor. <laughs> Muhtemelen insanları korkutmamak için insanların... Aa, burada bak mesela şey var. Bir ürünü var otuz iki bin won. Bu arada otuz iki bin won Kore için de çok e, uygun bir fiyat değil arkadaşlar. Yani böyle birim biraz yükseldikçe onlar için de şey değil ama buralarda falan mesela hiç şey yok. Fiyat bildiğiniz yok yani. Mac de buradaymış. Mac'in fiyatlarına bakalım. Mac'te de fiyat yazmıyor. Neden? Allah Allah. Ha yok, yazıyor burada. Mac'inkiler burada. otuz sekiz bin won, kırk bir bin won. Ay bir sürü bakım kremi aldım. Göz için, yüz için, yatıştırıcı tonik falan aldım. Hadi bakalım. Şuradan sıraya girdim. Ay ne yapıyorsun çocuğum? Selam tekrar Ali'ye kıyafet bakmaya geldik. Burası eskiden benim en çok dolaştığım butiklerden biriydi. Hem erkek hem kadın için çok güzel şeyler var. Ee, şimdi ama böyle gömlek falan bir şeyler bakıyoruz.
Erkek bölümünden böyle bir çanta seçtim. Çok şık ofis için bence. Bu da kodişime. Yine böyle ayakkabı indirip giriyorlar. <laughs> Poşet ister misiniz? Açık ister misiniz?
그게 뭐지?
봉투 필요하세요?
어렵다. <laughs> 짱 어렵다.
<laughs> 이상스럽게 뭐. 네, 안녕하세요.
네, 도와드릴까요?
네, 그걸로 주는데요. 근데 그 음료수 뭐가 있는 거예요?
네. 여기 보시면 사이드 선택하시면 되시고 음료수 세 종류 있으세요?
아, 그래요? 오케이, 그거 이, 삼 인분.
이, 삼이면 사이드는 어떤 걸로 드릴까요? 한 가지 선택 한 가지 선택 한 가지.
이거? 그거 뭘 선택하는 거예요, 지금?
사이드 사이드 두 개 중에 하나. 음료 세 개 중에 하나.
아, 아, 그래요?
네.
아, bunlardan hangisini istiyoruz? Bunlardan birini tercih ediyormuşuz.
Ha.
Bence bu olsun.
Okey okey olsun.
네, 이거 주고요.
네.
네, 음료수는 어떤 거 있나요?
여기 보시면 한라봉, 청포도, 열대과일.
하나도 모르는데.
<laughs> 한라봉 Korean orange, green grape, tropical.
<laughs> 아, 트로피칼 그럼.
Tropical 드세요?
예. <laughs> 감사합니다.
네. 네.
Ne haber?
Eyvallah, ne yapsın, önlükle oturuyoruz işte ya.
<laughs>
Önlük giydirdiler. Şimdi tteokbokki yiyeceğiz arkadaşlar.
Aynen, tteokbokki yiyeceğiz.
Tteokbokki de hani biraz sulu bir yiyecek olduğu için pirinç keki ben çok güzel, başarılı buluyorum.
Hmm. Ali çok sever. Bu arada tteokbokki'nin gerçek anlamı mesela şimdi Kore'de şöyle bir sistem var. Sadece tteokbokki ise sadece tteokbokki yiyorsunuz.
Evet.
Yani burası tteokbokkisiyle ünlü bir yer. Buralardan görebilirsiniz. Tteokbokkisiyle ünlü bir yer olduğu için sadece tteokbokki yemeye geldik. Yani şu şekilde Türkiye'dekiler gibi düşünmeyin. Bayağı büyük geliyor.
Evet, böyle her şey her şey bir arada değil. Burada bulamıyorsunuz öyle. Hani bir yer işte chicken yiyin, aynı yerde bir et yiyin falan yok yani.
Aynen öyle.
O yüzden böyle ya tteokbokki'ye gideceksiniz ya kimbapçıya ya işte dakgalbiciye gideceksiniz.
Aynen. Evet.
Dakgalbi zaten güzeldir, hoştur.
Güzeldir. Ali sever.
Aynen.
<laughs> İyi bakalım.
Öyle yani.
Orada bir sürü alışveriş yaptık. Ee, alışverişlerin hepsini size göstereceğim tek tek. Ne aldım, ne almadım falan, ne kadar harcadık, bunların hepsini eve geçerken göstereceğim size. Ee, şimdi Büşra geliyor. Büşra'yı bekliyoruz. Hep birlikte yemek yiyeceğiz. Böyle patatesle şey getirdiler. Sos getirdiler. Bu patates sosuymuş. Hmm, mac and cheese gibi sanki.
Evet evet. Yeterli bence. Boşaltayım mı hepsini?
Hmm. Kocam.
İyi mi?
<laughs> Tadına bir baksana sen. Tamam, bırak onu.
İçinde kaldı ama.
Tamam. Tadına bak bakayım. Patates tatlı arkadaşlar.
Abi bunların bir sıkıntısı var.
Bayağı tatlı.
Yani her şeye bir şeker, her şeye bir şeker. Vallahi atacağım çöpe şunu ya.
Ben sevdim ama.
Ya yok bu nedir ya?
<laughs>
Belki.
Tteokbokki de böyle geldi. Kore'dekiler arkadaşlar böyle şey. Yani siz kendiniz kesiyorsunuz bizzat. Göstereyim size.
Yardım edeyim.
Şöyle yok. Oo, bayağı büyük.
Oo.
Aynen, bayağı böyle büyük. Siz kendiniz burada böyle makaslarla falan kesiyorsunuz.
Ne?
Aa, yumurta.
<laughs>
맛있어, 맛있어. 맛있게 드세요.
감사합니다.
Oo. Bak nasıl çoğaldı.
Evet evet. Bayağı.
Hadi. Alışveriş sokağına geldik böyle. Röportaj yaptığım yerin orası. Biz bugün bayağı alışveriş yaptık bu arada. Yani şöyle benim elimdekiler, böyle Ali'nin elindekiler. Bir de üstüne bir şey da kattık <laughs> içine. Ona da yaptırdık. Meşhur annem. <laughs>
좀 막
Biz çok güzel bir kafeye geldik. O tarafı caddeye bakan taraf. Biz böyle sohbet muhabbet edeceğimiz için bu tarafa geldik. Şöyle bir kısmı var. Ay şu koltuk takımı bizim eve verseler. <laughs> Tam istediğim şekilde. Bu da biş biş. <laughs> Yatmış bildiğin salak. Böyle. Evet arkadaşlar, ev durağımıza geldik. Artık bugünlük bu kadar. Umarım vlogum hoşunuza gitmiştir. Ee, böyle bir ton eş... Aa gerçi paylaştıklarımı Instagram'dan da gösteriyorum. O yüzden Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Bu aralar TikTok'a da çok fazla video koyuyorum. Böyle birazcık daha günlük, birazcık daha böyle anlık videolar koyuyorum. E, beğeniyorsunuz da, yani oradan takip edenler beğeniyor da. Oradan bakarsınız. E, videoların devamı gelecek. E, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.